Çanakkale içinde vurdular beni.
Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Edirne İl Göç İdaresi Müdürlüğü tarafından Uluslararası Göçmenler Günü etkinlikleri çerçevesinde bir projeye imza atıldı. Trakya Üniversitesi'nde eğitim gören yabancı öğrencilerden oluşan topluluk, kentin tarihi mekanlarında Çanakkale ve Vardar Ovası türkülerini seslendirdi.
Mayadağ'dan kalkan kazlar,
Mayadağ'dan kalkan kazlar,
al topuklu beyaz kızlar, al topuklu beyaz kızlar.
Yarimin yüreği sızlar, yarimin yüreği sızlar.
Eğlenemem, aldanamam, ben bu yerlerde duramam.
İl Göç İdaresi Müdürü Musa Aşılıoğlu'nun da türkü söylediği etkinlik için özel klip hazırlandı. Edirne Valiliği'nin sosyal medya hesabında paylaşılan klip kısa sürede büyük ilgi gördü.
Altında yatıyor aslan yiğitler. Of gençliğim.